Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, daha doğrusu siz ve Yaşar Efe ile beraber eee, şey yapıyoruz. Eee, neydi bunun ismi? Pet Simulator saklambaç oynuyoruz.
Tamam.
İki kişi e, istek ve atmış. İşte saklambaç oynayın falan filan diye. Biz de bunun üzerine saklambaç çekeceğiz. Evet. Yaşar Efe, saklambaçta iyiyim diyordun. Biz daha önce muhabbet ettik bununla alakalı.
Hı hı. Evet abi. Sen saysana başla.
Tamam, hadi sayıyorum.
Ben serbest değil mi?
Yani bu bir tek dark e, tek serbest. Yani dark haritası.
Tamam. Daha kadar serbest.
Evet.
Tamam.
Başladım. kırka kadar sayıyorum. Video kaydında e, dönebilir adam. Şeye basıyorum çünkü döndürmeye, haberiniz olsun. Arkadaşlar. Tamam. Önüm arkam sağım solum eve saklanmayan sobe. Yaşar Efe. Kesin buradasın ha. <laughs> Vallahi buldum.
Nasıl buldun?
Yani e, bu hem buraya yakındım. Yaşar Efe. İlk bir buraya geleyim dedim. Buraya da saklanabilirdin. Evet ve buradaymışsın yani.
Tamam sayıyorum. Tamam hadi sayıyorum.
Tamam. Gideyim ben. Çuu. Evet, buraya olmadı.
Bitti abi. elliye kadar saydım daha.
Hmm, tamam.
Kalır kadar daha kadar kadardı.
Hayır, yani Dark Tech'e kadar değil. Bu şu an olduğumuz haritanın hepsi var.
Evet.
Diğer haritalara ışınlanamıyoruz.
Evet.
Bulamazsan ipucu verebilirim, haberin olsun. Abav! Dur, bu be yeri, yerimizi belli eder. <laughs> Şey yapayım.
Ben burada kasımda mutlu kaldığım için hemen şuna geri çıkacağım.
Ne dışarı kaldım çıktım.
<laughs>
Sen buradasın bence.
Şu an seni göremiyorum. Haberin ola.
Ben bu arada bir vakit var değil mi? Yoktur ya. O kadar değil. Yoktur. Gördüm. Gördüm.
Neredeyim? Nasıl gördün?
Alplerin odası gördüm.
Yo, değilim. Orada değilim.
Neresi bu?
Ha, İstiyorsan, istiyorsan bak, orada değilim.
Sen neredesin sen? Ya sen buradaydın ama. Sen buradaydın. Gördüm.
Hayır, orada değilim.
Gördüm. Kanatlarını gördüm. Kanatlarını.
Belki başka adamdı Yaşar Efe, ne biliyorsun?
Tam buradaydın işte. Görüyor musun beni? Buradasın. Burada bekliyorum.
Tamam, oradaydım oradaydım. Yalan söylemek yok. Işınlandım.
Kullandım.
Evet. <laughs>
Hani yoksun.
Ya işte yoktu, bir deneyeyim dedim de ondan sonra dedim yalan söylemeyeyim şimdi. Evet. Tamam, buraya sayıyorum. Tamam.
Tamam, tekrar saymalısın bence. Benim bilgisayar kastığı için.
Tamam.
Daha saklanmadım söyleyeyim. Saklandım mı söylerim.
Tamam. Saydım ben.
Evet, daha saklanmadım.
Şu an olduğum haritayı arıyorum. Haberin ola. Hatta bir önüne geçeyim.
Benim saklanmadım.
Hala mı ya? Tamam, hadi yine kapattım.
Saklanmadım.
Emin misin? Tamam. Hangi haritadasın?
İlk başta var ya, hemen ben söylemeyeceğim.
Hmm, tamam.
Sen söyleme ilk başta, ben söyleyeyim.
Tamam, burada olduğunu düşünmüyorum. Şuradaki tüplerin içine giriliyor da acaba buradakileri de giriliyor mu?
Çok Sonuncu benim olacak. Şunu fark edecek beni.
O Türklere giriliyorsa buraya da giriliyordur yani illaki. <laughs> Yaşarım.
Ya sen yine yok.
Vallahi hile yapmıyorum.
Tamam, ben sayıyorum. Önüme kalksam saklanmayanı.
Yok diyeceğim de saklandım gerçi, hadi.
Ancak bildiğim için. Kime görünmez?
Paylaşımını da açsana Yaşar Efe, seni izleyelim. Ben de paylaşırım e, ararken.
Hayır yok, ben yok, paylaşmıyorum.
Ya açarım. Neyse, internetin kötüyse açmayabilirsin.
Yok kötü zaten. Niye açayım?
İyi. Şu an neredesin?
Ben saklandım yerdeyim.
Hmm. Acaba orada mıyım ben? <laughs> İlk haritadayım, çaktırmayın.
Tamam.
Bir şey duydun mu?
Tamam.
<laughs> İnandın değil mi?
Olay paylaşsın ki.
Zaten inan inanmayacağını bildiğim için söyledim.
Gayet edersin. Bir dakika. Benim burada bir şey var.
Arkadaşlar yavaş yavaş bizi bulmaya geliyor herhalde. Evet, o gördüğümüz e, adam Yaşar Efe'ydi.
Bakalım bakalım neredesin? Posta.
Gördüm seni. Gördüm kanka. Gördüm.
Neredeyim?
Burası.
Orası neresi?
Neyse. Değiştim değil mi?
Neresi orası?
Buldum seni buradayım.
Hani neredeydim?
Burası.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
İlk, ilk haritaya ışınlanıyorum. İlk haritada sayalım. Tamam.
Abi bir dakika. Saklanayım da.
Ben ışınlandım. Sayıyorum.
Saklandım.
Tamam.
O zaman ben bir yere gidip geliyorum. Beni ararsın tamam mı?
Tamam.
Hadi kapattım sesi.
Evet arkadaşlar. Acaba Yaşar Efe nerede? Şöyle bir gidelim azıcık. Azıcık. Minik Yaşar Efe neredesin? Yaşar Efe. Şunları da buraya atayım. O sırada kassınlar. Şunun birini bırak bırakalım. Şunu atalım. Parayı toplasın o da. Olmadı mı? Magnet olmayan mı? Heh, magnet olmayanı yollamış. Diyorum bu nasıl toplamaz? Tamam, toplasın. Bunların içine girilmiyor. Acaba şuradan yukarı... Bir dakika. Düşündüğüm şey mi yoksa? Hınımı, hımını, hınımı. Ama bizi aşağı düşürüyor ya. Böyle olmaz.
Adam buraları kapatmış hep. Evet, buraları kapatmış. Yaşar Efe nerede acaba? Acaba? Acaba burada mı acaba? Acaba, acaba, acaba? Lan yukarı falan çıkılıyor mu? Şu kanal